Biz mübareklerin yanına bir iki sefer gittikten sonra o bizim akıllı dediğimiz kılavuzumuz bize dedi ki, şimdi dedi Gavs Hazretleri'nin halifeleri de var. Gel gidelim onları da ziyaret edelim. Biz de peki dedik, gittik. Her birisi ayrı bir köyde. Köylerin yolları da çok bozuk tabii o zaman. Şimdiki gibi yol yok. Taksiyle gidiyoruz oralara da. Taksi zorlukla çıktık. Çok zahmet çektik. Bir günde gidip gelmek mümkün olmadı ikisine. Ayrı ayrı zamanlarda gittik. Epey zahmet çektik. Gittik. Gittikten sonra tekrar ziyaretler, onlar bitirdikten sonra Gavs Hazretleri'nin yanına gidince ben bu sefer bozuldum kendimden. Sanki yani biz Gavs Hazretlerinden başka bir yerden bir menfaat bekliyormuşuz gibi gezmiş gibi geldi bize. Ben dedim niye acaba gittik biz bu ziyaretlerin ne menfaatimiz vardı, ne işimiz vardı oradan? Sanki mübarek bize manen der gibi bizim doktorluğumuz manevi tedavimizse yetmiyor muydu da başka yerlere gezmeye gittiniz? Ne ihtiyacınız vardı? Oralarda ne olacaktı? Ne menfaatiniz olacaktı? Der gibi hala 30 sene geçti, biz unutamadık o hadiseyi. Bizim bu hatamız kendimiz bu adabı bilmediğimizden, başımızdaki kılavuzumuzu iyi zannettiğimizden oldu. O iyi zannettiğimiz kılavuzumuz sonra başta çok büyük bir bela geldi. Tarikattan merdut oldu. Hakikaten yanlış hatasının cezasını kendisi de başka yönden çekti zaten. Başka bozuk işleri çıktı. Yani onun gerçekten yanlış kılavuz olduğunu sonradan anladık ama iş işten geçti.